Ben de.
Ne oynuyoruz? Yerden yükseğe. Evet.
Ben başladığımızı bilmiyordum.
<laughs> Efendim abla.
Senin suyunu Queen içti, parasını kendine bir su al.
Ha Sakine teyze gerek yoktu sağ ol.
Merhaba.
Merhaba bayanlar baylar. Bak bu şarkıda da dans etmiştim.
Arda abi kim var burada ya?
Ne zaman dans etmiştim?
Sahnede.
Ben bu şarkıda dans etmiştim.
Aman
Ha.
Ya Arda burada bir olay oldu. Ayağıma tutun. Dur dur ben geliyorum. Ayağına mı? Dur şu. Ben
Ay çok teşekkürler.
Ben merdivenden çıkacağım ben.
Hmm.
Elimi tutun.
Sonra kum saati oynayalım mı istiyor musunuz?
Sonra çekil çekil saatin kaç oynayalım.
Olur. Queen. Hmm, yükseğe çıkmışlar.
Arda abi elimi yakalasın.
Nasıl yakalayacağım oradan?
Arda abi.
Çekme, çekme, Queen'i çek.
Canı yanar ama.
Şimdi sana yardım edeceğim. Beni iyi dinle. Elini dur kaymayın.
Hmm. Kime belesem acaba?
Hayır dur çekilin. Çekil çekil. Ben şöyle. Bizim işimiz var. Hayır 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 hayır. Ben buradayım arkadaşlar.
Hmm. Hmm.
Kaleci be.
Hiç kimse inmiyordu.
Gel. Hadi çıkabilecek misin sen?
Ya bilemiyorum.
Aa. Yoksun. Oğlum vallahi dolu geçme. Arkamda.
Ya.
Arda abi, Arda abi ben su içip geleyim benim.
Tamam.
Arda abi.
Hı.
Arda abi ben iniyorum.
Efendim.
İndim. İndim. İniyorum. Evet.
Allah. Ağlayacağım şimdi ya.
Ben geldim.
Ya.
Aa, abi.
Dur orada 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 arkamızda.
Ya niye söyledin? Kankalar.
Kankayız olduk.
Aldınız mı kanka?
Olmadık herhalde. Kanka.
Ya. Ebeleyemiyorum bir şey oldu ya.
Arda abi 10 dakikam kalmış.
Kum saati de oynayalım mı bundan sonra?
Abi çiki çiki saat.
Tilki tilki oynar tamam.
Ama şimdi oynayalım Arda abi. Arda abi şimdi çek.
Tamam. Tilki tilki saatin kaç oynayalım mı?
Evet.
Bilmiyorum.
Ama Arda abi 5 dakikada oynayalım.
Öyle bir oyun mu var ya ben?
10 dakikamız kalmış ama.
10 dakika ne için?
Tilki tilki oynayalım sonra yine bunu oynayalım tamam mı?
Tamam. Şimdi ben gideceğim.
Hmm.
Bir, iki, iki, iki saat.
Tilki tilki saatin kaç oynuyoruz? <laughs> Kıyamam size mutlu olun yeter.
Yalnız bilmiyorum.
Birim, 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 birim.
Dur hemen şöyle yap seninle
Emir sen tilkiyken böyle koy. Şey on...
Hiç esmiyor ki.
Ben tilkiyim.
Ben
41 dakika ya.
Bir, iki, bir. Ben de oynuyorum. Ben de oynuyorum.
Şimdi siz burada duruyorsunuz.
Ay, ay. Bana niye kim oynuyor?